Gerçekleri söyle divane gönül, divane gönül. Ağaç bizim, yaprak bizim, dal bizim. Bunca ozanımız çalmış söylemiş. Çalan bizim mızrap, bizim tel bizim. Çalan bizim mızrap, bizim tel bizim.
Emine, içeride misafirimiz var.
Oğlum şunu annene ver. İçeri. Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Emine.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Buyurun oturalım, bir çay falan içelim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Çok memnun oldum gelişinize. Ani oldu ama.
Gelişimin amacı seyircilerimiz için sana sorularım olacak. Bize kendini ve aileni tanıtır mısın?
Ben 1943 yılında Zile'nin Hatıppınarı köyünde doğmuşum. Bir kız kardeşim, iki kardeşiz. Toplam üç kardeşiz. Annem babam köydeler tabii. Onlara buradan gerekli yardımı yapabildiğim kadar yapıyorum. Sonra üç çocuğum var. Hanımımı da memleketten aldım. Aynı köydeniz. Kız kardeşim yanımda. Onlara da bakıyorum. Sonra çocuğun gözleri anadan Selman'ın yumuk çıktı. Japon tipli. Onu da doktora götürdüm tabii. Doktorların tavsiyesi üzerine 6 yaşını geçtikten sonra ameliyat edecekler. Yazın herhalde 6 yaşını bitirmiş oluyor ki ameliyat ettireceğim. Açılır dediler çünkü. İnsanları insan eden dünyada biri akıl, biri okul, biri huy. Uzakları yakın eden her çağda, eden her çağda. Biri akıl, biri okul, biri huy. Dostlar biri huy, kardeş biri huy.
Aşık denince sence akla neler gelir?
Aşık denilince toplumun kabul ettiği bir aşık kelimesi vardır ki ta eskilerden beri sürüp gelen bir gelenektir. Aşık toplumunu, yurdunu, memleketini candan seven, içi sevgi dolu, kalbi sevgi dolu kişiye aşık denilir. Fakat bu 15. yüzyıldan bu tarafa birazcık Değişti. Herkese aşık denilebiliyor artık. Yani. Malumunuz ta Dede Korkut'tan bu tarafa saz üzerinde sazla çalıp okuyan, şiir yazan, sesiyle sazıyla birleştirip topluma yansıtan kişiye aşık dediler. Ta eskiden beri de aynı süre gelen alışkanlık devam ediyor. Aşık halkın görür gözü, söyler dili, duyar kulağıdır. Her dertlere çare bulan ilimin, denizlere gemi kuran bilimin, şu göklere hakim olan delilin, biri akıl, biri okul, biri huy, kardeş biri huy, hey dost biri huy.